Yüksek kar marjının yanı sıra bizim prestij işlerimizden de biri olacak. Ah,
Toplantıya bensiz başlamışsınız.
bizi dakikliğine öyle alıştırdın ki gelmeyeceksin sandık. Melda Güler'in de geç kalabileceğini hiç düşünmedim. Harun'un yanına gitmedin mi?
Hayır. Neyse, biz işimize bakalım. Arkadaşlar, bu projeyi bir an önce hayata geçirmek için fazla mesai...
Biraz değişecek o proje. Çizimler beni çok tatmin etmedi.
Ama bu Harun Bey'in onayladığı bir proje.
Bundan sonra Harun yok. Hanımlar, beyler, belirttiğim noktaları göz önüne alarak çizimleri tekrar gözden geçirin lütfen. Toplantı bitmiştir, buyurun.
Beraber dikkatlice oturup değerlendirelim.
Bence de oturalım salim kafayla konuşalım.
Özellikle son gelen maillerle.
Siz buyurun lütfen.
Sana olan teklifim hala geçerli. En azından bir cevabı hak ediyorum, değil mi? Belki olan biteni daha net anlaman için sana bir pencere açabilirim. Sana benden başka değer veren yok. Ne Harun ne Arslan'ın ailesi. Biri kalbindekini anlayamadı, diğerleri aklının üstünlüğünü. Birlikte hareket ettiğimizi hayal et. Neleri başarırız, nelerin üstesinden gelebiliriz. Sen ve ben. Birlikte miyiz?